Müşterilerin merak ettiği şey garanti kapsamı nedir, neyi kapsıyor?
Ya şimdi garanti kapsamı nedir? Ben şimdi atıyorum bu kapıyı kapladım. Şimdi bu kapı buradan açmaya başladı. Bu kapı açtı buraya kadar toz. Ya da buradan işte tazik vurdu. Açılmış halde. Taziken yırtıldı. Ama kaplı haldeyken yırtılmadı. Mesela şuraya kadar folyo açıldı ya da buraya açıldı. Bu garanti sistemine göre değişir. Dediğim gibi şimdi biz bir yıllık bir kasko sistemine geçiş yapacağız. Şimdi aracı kapladık. Bir yıl bir kasko vereceğiz arabaya. Adam mesela atıyorum şuradan sürttü arabasını mesela. Gelecek bize direkt ücret almadan değişeceğiz. Ama şimdi kaskoya mesela garantiye girmez o sistem. Yani garantiye o sistemi sokamayız.
Evet.
Yani garanti sistemi aslında bir de ömür. Yani ömürü var. Mesela 5 yıl garanti verdik biz bu ürüne. 5 yıl sonra 5 yıl dolmadan bu ürün sararmaya başladı, çatlamaya başladı ya parlaklık özelliği gitti. Bu mesela garantiye girer. Hani 5 yıl dolmamış sonuç olarak.
5 yıl içinde kabarır, kalkar, solar, herhangi bir şey olursa garanti kapsamında oluyor.
Tabii. Tabii garanti kapsamına giriyor. Aynen öyle.
Çok güzel.
Keşke arabam olsa ben de yaptırsam.
<laughs>